Stratejik dehası sayesinde zaferden zafere koştu. Kapgan Kağan ve Tonyukuk, İpek Yolu'nun kuzey kollarını kontrol altına alarak Kağanlığın ekonomisini güçlendirdi.
Bu yollar bizim kanımızla açıldı.
Çin'le ilişkiler bazen barışın tatlı rüzgarlarıyla, bazen de savaşın
Kapanırsa savaş açılır.
Barış istiyorsanız, töremize saygı göstereceksiniz.
gürültüsüyle değişiyordu. Tonyukuk, bu inişli çıkışlı dönemde Türklerin çıkarlarını her zaman ön planda tuttu. Ancak büyük güç, büyük sorunları da beraberinde getirdi. Kağanlığın bu kadar genişlemesi, bazı boyların Kapgan Kağan'ın sert yönetimine karşı ayaklanmasına neden oldu. Dokuz Oğuzlar gibi güçlü boylar zaman zaman baş kaldırdı. Tonyukuk, bu isyanların bastırılmasında ve Türk budununun birliğinin korunmasında gece gündüz çalıştı. O sadece Kağanların veziri değil, aynı zamanda Türk milletinin bilge akıl hocasıydı.
Birlik olmazsa gök kubbe üstümüze.
Her zaman devletin